Selam arkadaşlar.
Selam. Yine
Merhabalar. Bakın ne bulduk yine.
Neolitik dönemde
Geziyoruz, görüyoruz, çekiyoruz.
bir figür gördük.
İşlenmiş bir taş.
Evet, işlenmiş.
Hemen bu tarafında bir çapraz. Ona gideceğiz. Çarpı var.
Evet, çarpı var orada.
X işareti diyelim. Ondan sonra onun yanında yine bir şeyler var. Şöyle bir dolaşalım.
Elinde de kekik.
Şunu bir güzel çek. Evet, bu kekik bakın. Önüne göstersene.
Evet arkadaşlar bakın.
Kekikleri. Bakın tam toplanma zamanı.
Yeni çıkıyor kekikler.
Ama toplarken dikkat edin.
Onlar kurtuluyor. Yılan olabilir tabi.
Evet, diplerinde yılan çok seviyorum.
Çok fazla yılan var.
Dikkat edin toplarken. Çünkü Mayıs'ın bugün kaçı? Üçü. üç Mayıs.
üç Mayıs.
Gel.
Yılanlar günü üç Mayıs.
<laughs> Deme ya. Yapmıyorum. Gel bakalım şöyle çıkalım.
Yılanları çok seviyoruz arkadaşlar biz.
Burada ne gördük?
Çantamı dolduruyorum. Onları besliyorum.
X işareti.
Çapraza bak, çapraza.
X işareti.
Son nokta diyorlar değil mi buna?
Evet. Son noktada burada bir yer olsa gerek. Burayı domuzlar bakın ne yapmış.
Evet, domuzlar kazmış burayı. Başka.
Domuzların aradığı yerde
İşaret görmüşler. Kazmışlar burayı başka.
<laughs> vallahi böyle var ya, sanki tarlayı sürmüşler yani.
<laughs>
Gel şimdi gel.
Vallahi devasal domuzlar var burada.
Orayı böyle etraflıca göster istersen. Ben burada ilginç bir şey gördüm de.
Ne gördün?
Daha böyle tespit edemedim. Yapamadım. Şimdi birlikte arkadaşlarla yapalım. Ama burası güzel bir bölge. Değil mi?
Evet.
Bence de çok güzel. Şu bir kaya, şu dikkatimi çekti aşkım benim. Şu.
Bu mu?
Şu kaya. Şu. Üzerine bakmamız lazım. Baksana sanki böyle üzerini çizmişler. Arkadaşlar bu kayalar çok eski. yedi bin, sekiz bin, on iki bin.
Neo, Neolitik döneme ait.
Aynen. Şöyle gösterelim. Bu da dikkatimi çekti. Çünkü burada figürler olunca bir bakmak istedim. Bak orada da var bir şeyler. Burası çok
Çarpı işareti zaten son noktayı koymuş değil mi?
koymuş ama biz etrafına bakıyoruz şu anda. Yavaş yavaş bir gezelim.
Etrafına bakıyoruz şu anda.
Ama bu ilginç değil mi?
Evet.
Şöyle bakayım kenarlarına. Şöyle gel bakalım ne?
Gel bakalım bir.
Gel bakalım aşkım, ne göreceğiz yine?
Emredersin sahip.
Sahip, <laughs> vallahi kesin sahip.
Vallahi arkadaşlar Elif bana diyor ki <laughs> huzuruma gel diyor bana, huzuruma.
Patron, patron. Patron karşıda.
Ben de elleri bağlı olarak huzuruna geliyorum.
Patron. Bak bak aklımızda gel.
Şuraya bir yaklaştırır mısın? Bak ne gördüm.
Nereye?
Oraya bir yaklaştır. Orası çok ilginç bir yer.
Karşıya mı?
Aynen. Bir daha yaklaştıralım onu. Niye gelmiyorsun? Şöyle. Bir gidelim. Kaç oldu? Şu şekilde fazla kıpratma.
Evet.
Bak, değil mi? Şu tarafına geçelim. Bak, aa, aa, aa. Şurada bir insan suratı mı var?
Başkan yine insana benzettim başka.
Başkan, başkan. Benziyor başkan, ben ne yapayım? Şöyle hafif şöyle kayar mısın? Şu çamın altına doğru şöyle. Hayır, yukarıdan. Şu şekilde, evet. Bak burası var ya, çok ilginç. Burası yine yaşantı bölgesi. Allah. Bizimkiymiş. Az önce bir boğa gördük arkadaşlar. Allah bize neler yaptı. <laughs> Değil mi?
Evet.
Şöyle geri alayım, yavaş hareket ettirirse.
Saldırmaya çalıştı da.
Aynen. Geri alalım.
Kurt da ona saldırdı.
Evet, burası uzak. Uzak değil de çok sıcak hava ya.
Evet.
Müthiş sıcak.
Yılanların çıktığı zaman arkadaşlar.
Fazla da hani otların çöplerin içine girmek istemiyoruz. Ama güzel bir bölge yine. Harika, mükemmel. Şöyle bir gösterebilir misin? Etrafı. Şöyle bu tarafı şöyle. Çok güzel. Burası yaşantı. Burada Romalılar yaşamış ama e, bu kayalar Romalılardan kaldığını düşünmüyorum. Daha öncesine ait. Sen, sen ne düşünüyorsun hayatım?
Ben domuzları düşünüyorum hayatım.
<laughs> Bak şunu git bir daha çek.
<laughs> Bak. Her yer tarla gibi yapmışlar baksana.
Şu taşı bir daha git çek.
Şunu mu?
Evet bak.